Yine uyku haram oldu bize. Of of!
Akşam sinir ettin bizi. Öğrenci yurdundayken de çekmiştim senden. Nevresim bırakıp battaniyeyle yatardım. Ama şimdi sen görürsün. <laughs>
İyi güzel yapmışsın. Yine mi taktın?
Hı hı.
Bu gece rahat bir uyku çekeceğiz ha?
İnşallah.
Bir yerimize batmaz inşallah. Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Ayağıma yine battı. Ay.
Neyse Allah korumuş ya bu gözüne falan batsaydı. Gerçi sana böyle diyorum ama. Ben de öğrenciyken de, askerdeyken de, evlenmeden önce de sürekli batardı.
Sök şunları sök. Yani.
Hayatım, bak sana ne getirdim.
Bu ne?
Yine iplik. Bununla her yerini dikeceksin işte.
Ya oldu. Ya her seferinde dik, yıkanacağı zaman çıkar. Bizimki var, çocuklarınki var. Ya benim bunlarla uğraşmaya vaktim mi var ya?
Ne bileyim işte aklıma bu geldi. Biz öğrenciyken dikerdik.
Of, gerçekten çıldıracağım artık. Ya hadi biz evde uğraşıyoruz. Millet ne yapsın? Hastanede, otelde, pansiyonda, öğrenci yurdunda, ne bileyim askeri kışlada. Ya sürekli dikip dikip sökecek miyiz? Gerçekten çok sıkıldım artık. Hem erkek adamın eli dikiş mi tutar ya?
Hayatım, bak sana ne getirdim.
O ne?
Nevto.
Yani?
Nevresim tokası.
Aa, sorunumuzu çözecek mi?
Bak gör şimdi.
<laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Aa. <laughs> İyi ama bunlarda da iğne var, sonra bir yerimize batmasın.
Dene bakalım.
Gerçekten çıkmıyor. Kahramansın, yemin ederim kahramansın. Çok beğendim, teşekkür ederim. Oh! <laughs>
Nevto, 2 yıl süren testlerden sonra Türk mühendislerin yaptığı çalışmalarla üretilen, dünyada ve Türkiye'de ilk ve tek markalı ve patentli bir üründür. Bu ürünle artık nevresimlerinizin içinde yorganınız veya battaniyeniz toparlanmayacak, geceleri rahat ve sıcak bir uyku uyuyabileceksiniz. Kendinizi yormadan, sinir krizleri geçirmeden, vakit harcamadan kolayca yatağınızı toplayabileceksiniz. Nevto'nuzu satın alırken elyaf, kuş tüyü yorgan veya battaniyeden hangisi için kullanacağınızı belirtiniz. Eğer yün yorgan için kullanacaksanız özellikle uygun ürünü isteyiniz. Nevto'nuzu kullanmadan önce kullanma kılavuzunu dikkatlice okuyunuz. Açma anahtarını kaybetmeyiniz. O olmadan Nevto'nuzu asla çıkaramazsınız. Nevto nevresim rengine uyumlu 5 ayrı renk seçeneğiyle bir veya iki nevresim için ayrı ambalajlarda ya da tek tek satın alma imkanıyla birçok satış noktasında sizleri bekliyor. Nevresimin olduğu her yerde Nevto rahat uyutur, kolay toplatır. Vaktiniz size kalır. Türkiye genelinde bayilikler verilecektir. İletişim için telefon 0312 419 06 71 www.nevto.com.tr.